Tamam.
Ne diyor oğlum Tatarcık ne diyor lan? Ben buradan bir şey anlamam oğlum.
Bana ne?
<laughs> Bana ne?
Ne yapayım?
Bak <laughs> çok mantıklı konuştu, bana ne?
Çok basit. <laughs> Çok basit.
Gerçekten.
Hayır oğlum.
Çok mantıklı konuştu.
Ya Squid Game'de biz böyle oluruz. Biz at değiliz, biz insanız.
Biz kediyiz lan, biz kediyiz.
Ne oluyor?
Aa dur, öyle de değil Emir. Böyle doğrusu. Bak bekle. Ben bir at değilim, ben bir kurdum. Bizler Japon değiliz.
Sen evet sen kurtsun.
Bizler Türk'üz.
Yaz nereye gidiyor?
Bak bizler Japon değiliz.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bizler Türk'üz.
Ne oluyor oğlum?
Türk'ün sembolüyüm lan ben. Ben Türk'ün sembolüyüm oğlum.
Senin Türk milliyetçisiniz.
Kurdum ben.
Hadi gelin Squid
Kuzey gulübe.
Ben Türk'ün sembolüyüm ben.
Game'e devam. Squid Game'e devam.
Bam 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 bam.
Tamam bebek sen ol.
Tamam bebek sensin.
You're slow.
Oğlum.
Ne?
Tamam sen ol.
Gelin.
Tamam.
Ya oğlum dönsene artık arkadaşlar.
Çok kolay lan.
Ya oğlum ben yapayım.
Bir daha.
Çıkın.
Hadi bir daha.
Oğlum başka bir bebek seçtim.
Bir daha hadi hadi.
O sırada arada kaynayan ben.
Tamam hadi. Durun!
Doğru gel.
Beni
Ben bu oyunları
Oğlum helal.
dinleyin. Beni dinleyin.
daha önce oynadım.
Bana ne?
Beni dinleyin. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya.
Ne oluyor oğlum? Keep gelin buraya.
Gelin buraya.
Durun!
Gelin buraya.
Ben adamım.
Buraya gelin. Buraya gelin. Ben Frontman'im.
Ben de geçtim hocam.
Oyunun kurucusuyum.
Emir elendi.
Bro mühendisim ne yaptım?
Yo benim o.
Ne yaptım?
Gel. Gel Yağız. Sen de gel Eren.
Kılıç ver o zaman bana.
Ben de 456'yım o
Gel. Gel
Kılıç ver.
zaman.
gel gel. Tamam.
Geldik.
Durun.
Gel.
Tamam. Şimdi oyunu anlatıyorum, iyi dinleyin.
Ma.
Üçüncü sezon oynuyoruz,
Ne yapacağız?
Frontman ver elini öpeyim.
tamam mı?
Ver elini
Tamam gel
Ne yapacağız oğlum?
öpeyim.
sus.
İp mi çevireceğiz?
Sus tamam.
Üçüncü sezon oynuyoruz ya.
Bak şimdi geç oraya Faruk, sen de geç oraya.
Cihun abi ver elini öpeyim.
Cidden hapse götürecekler ama.
Şimdi
Cihun abi ver elini öpeyim.
<laughs> Gel alıp.
bir susun. Bak şimdi. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayacaksınız ama böyle değil, tamam, böyle oynamayacaksınız.
Hadi.
Böyle böyle.
Yürüyerek. Tamam mı?
Ya yürüyerek oynuyoruz zaten.
Böyle mi?
Tamam. Böyle mi?
Tamam.
Tamam hadi kim bebek?
Tamam geçin şuraya. Geçin tamam.
Koku dedi.
Geçin. Geç şuraya.
Gel gel
Ben bebeğim.
Oraya geç.
gel gel.
Geç oraya. Geç.
Ha. Bam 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 bam.
Tamam geç oraya. Geç oraya. Şuraya şuraya.
Türk 5 31.
Ha geçin oraya.
Durun!
Ha tamam oynayın hadi.
Ne durun lan, öldüm.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Evet.
Hareket ederseniz
Adam kafa atıyor bana ya.
Aferin.
öleceksiniz.
Sadece bir kişi öldürdüm.
Yapmayın.
Oğlum burada.
Ben intihar edeceğim arkadaş.
Tamam gelin lan hide and
Oğlum beni dinleyin.
Ya da polise.
seek oynuyoruz. Gelin hide and seek oynuyoruz gelin.
Ha, Hasan.
Hadi.
Tamam.
Şuraya
Ben
Hasan bak buradan daha iyi.
sıraya dizin.
Thanos'um, ben Thanos.
Ben gidip bıçak
Aa, hide and
Gelin.
alacağım.
seek, tamam.
Bak buradan daha iyi oynayın.
Sıra dizin, sıralanın, sıralanın şuraya, sıralanın.
Kim ebe, kim ebe, kim ebe?
Kime be, kime be, kime be,
Ben ebe olayım,
Sıralanın.
kime be, kime be?
ben ebe olayım, ben ebe olayım.
Bekle dur.
Tamam.
Çizgiye sıralanın.
Ben ebe olayım.
Bekle. Tamam çizgiye sıralanın.
Ben ebe olayım.
Çizgiye sıralanın.
Sıralandım.
Hangi çizgiye?
Hayır o değil, bu çizgi. Bu beyaz çizgi.
Bu çizgi. Tamam.
Gelin. Heh, tamam sen de geç Kuzey.
Ben ebe olayım mı? <laughs> Ben ebe olayım.
Sen de geç. Sen de geç çizgiye.
Ben istemiyorum.
Dur tamam.
Ben ebe olmak istiyorum.
Şimdi hepinizi geç. İlk baştan başlıyoruz.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Hazır mısın?
Ben ebe olayım.
Tamam.
Bana ne?
Kırmızıyı al.
Kırmızı. Nerede kırmızı ama?
Kırmızı.
<laughs> Tamam aldım, tamam hadi.
Kırmızı elimde çaktırmasın. Tamam mavi, mavi, mavi.
Yo bre.
Alam alam ver. Ver.
Mavi.
Chicken lady.
Ya sen git, sen sıraya git, sıraya git bak. Mavi.
Sıraya git bak mavi.
Mavi mi bu? Tamam.
Herkese mavi mi veriyorum? Bir tek ben mi
Bu mu?
Bir şey bu kim lan?
şey yapıyorum?
Denese gel kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Denese.
Kim?
Aa, denese.
Kırmızılar yan yana geçsin.
Ben bunu
Kırmızı.
Kırmızılar yan yana geçsin.
dönüşü.
Yağız al kırmızı, kırmızı.
Ya kırmızıyım.
Tamam kırmızılar buraya.
Kırmızıyım.
İlk önce kırmızılar buraya.
Kar.
Kırmızılar.
Ben
Ben
Maviler buraya.
kırmızıyım.
kırmızıyım. <laughs> Emir.
Ben de kırmızıyım.
Maviler buraymış.
Yes. Ediyor işte.
Bir dakika dur.
Ben bunlara şöyle
Saklan
Sen.
yapalım.
Kaç tane mavi var bu arada?
Sen buraya. Sen mavi misin? Kırmızı mısın?
Oğlum sessiz lan.
Açma gelme.
Tamam sen mavisin. Tamam 3'e 3.
Açma gelme.
3'e 3 bekle gel buraya.
Oğlum onları yakalayacağız lan.
Gel 3'e 3. Bir daha vardı.
Bizim bıçağımız var. Bizim patilerimiz var bak.
Kim o?
Benim.
Faruk sen mavisin gel.
Tırnaklarımız var bizim.
Benim de 35 tane dişim var.
Sen mavisin. Tamam. Gidin saklanın siz. Saklan git. Git saklan.
Saklan lan.
Git saklan.
Saldıracağım size.
Saklan bas git.
Saklanın.
Saklanın lan. Saklanın.
Denese gel buraya.
Saklan.
Denese. Denese.
Ne oluyor oğlum?
Tamam geldim.
Denese gel buraya.
Oğlum sen gel, sen bizdensin.
Saklanın siz.
Ha?
Eren.
Hadi yum.
Eren kim lan? Eren.
Yum yum yum.
Tamam saklanın.
Yok buraya.
Tamam 2 dakika sonra siz de gideceksiniz.
2 dakika mı?
Bekleyin. Hadi plan yapın.
31 saniye olmaz mı?
Ya öyle değil. Hadi tamam siz hadi şey yapın bekleyin.
İlk bakacağım yer kesinlikle şura.
Bekle bekle ben bakıyorum. Bakmayın arkanızı dönün arkanızı dönün arkanızı dönün.
Balon gitti. Tamam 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 döndük.
Herkes arkanızı. Ya bakma lan. Lan bakma lan. Lan bakma gel şuraya.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Arkanızı dön dedim.
Denese gel şuraya arkanızı dön.
Ya gel buraya gel.
Yani böyle dönün anlamında.
He.
Ananı düşüyorum.
Emredersiniz komutanım.
Tamam hadi hadi arayın hadi. Hadi arayın hadi hadi hadi.
Oğlum arayalım arayalım. Hadi. Hadi hadi arayalım. Hadi balona balona. Gizli odaya gizli odaya gizli
Merhaba. Dal.
Lan mavi var mavi var.
odaya gizli odaya.
Burada mavi var.
Öldürdüm.
Vallahi söylüyorum.
Öldürdüm.
Mavi var.
Lan ben kaldım oğlum. Öldürdüm seni.
Neredesin lan?
Aa, gördüm. Mark
Peki neydi?
Burada kimse yok.
oynamıyor ki ya.
Mark oynamıyor.
Harbiden Mark oynamıyor oğlum.
Mark başka dilden oğlum. Mark İngiliz.
Mark başka dilde lan. <laughs> Mark yabancı yanlış, Mark başka dilde.
<laughs> Mark İngiliz oğlum. Ya sen neydin? Sen şeydin değil mi?
Kırmızı.
Evet.
<laughs>
Kırmızıydın. Tamam git hadi.
Tamam ya.
Hadi ara insanlar hadi.
Ya oğlum.
Evet. Abo.
Ha söyle.
Ya nerede bunlar?
Eren'i buldum.
Gelin aşağı kata bakalım, aşağı kata, aşağı kata.
Eren gel. Bum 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 bum.
Bu ne ya?
Öldüm.
Aşağı kata. Ya bu ne, burada nasıl
Hocam.
Balıkla
geçeceğiz?
Ben geçtim ya.
vuracağım. Ne?
Adamlar barikat koymuş.
Frontman olarak.
Hayır.
Evet öldün o zaman.
O.
Eren sen neydin?
Öldürdüm.
Mavi misin sen?
Geber, geber.
Maviyim ben, mavi.
Mavi. Mavi var burada yine.
Tamam öldü, bir tane mavi öldü.
<laughs> Tamam git saklan lan.
Biliyorum.
Saklan oğlum.
Geber.
Ebelediler.
Geber, geber, gel buraya Faruk.
Tamam gel benimle.
Gel buraya, gel buraya, geber.
Gel benimle.
Kuzey'i de ebeledim ben.
Gel benimle.
Öldürdüm. Faruk
Gel.
Ebelediler beni.
öldü, Faruk öldü, Faruk öldü. Öldürdüm Faruk'u.
Ben Eren'i
Gel.
Kuzey öldürdüm.
öldürdüm. Kuzey öldü.
Faruk basketbol sahasına.
Ben ebelendim, ben ebelendim, ben ebelendim.
Tamam Faruk gel. Tamam sen de.
Faruk öldü. Hadi gidelim şuraya. Geliyorum.
Gel Emiko.
Hadi bas. Emirgo mu? Emirgo değil lan. Yürü yürü yürü. Burada birisi yoksa var ya, benim de adım Emir değil lan.
Düşüyorum. Kimse yok.
Benim adım Godzilla. Lan vallahi kimse yok ama.
Bir dakika, yukarıdan bakabiliriz lan buradan.
If you smell anything, that's my fault.
Ya elim sıkıştı ama. Heh. Ya aman. Elim bırak. Ya ne oluyor, uçuyorum ben. Ya ben uçuyorum ya.
What the? Bir dakika ben çağırayım.
Yardım edin.
Emir.
Yardım edin, uçuyorum.
I'm what the signal?
<laughs> Uçuyorum oğlum, yardım. Ha, tamam. Tamam geldim.
Emir oyun bitmiş.
Neredesiniz?
Oyun bitmiş.
Bitmiş mi? Biz mi kazandık?
Hı hı.
Kim kazandı?
Biz kazandık herhalde.
Yes! Biz kazandık. Şimdi biz saklanalım.
Ölüler gel. Ölüler. Ölüler. Bu kadar mı? Bir kişi daha gel Eren.
O ne lan?
Tamam.
Öller, öller, öller.
Tamam, siz geçin buraya. Ölüler burada. Ölüler burada. Ölüler burada.
Öller ne lan? Kırmızılar burada.
Ölüler burada.
Lan nerede benim?
Ölüler burada. Tamam.
Yendik.
Ölüler nerede? Ölüler nerede?
Şimdi ip
Ağladılar.
Ölüler.
atlayacağız.
Yendik, pişirdik,
İp atlayacağız.
Pişirdi.
pişirdik, yendik, pişirdik, ağladılar, pişirdik.
Şimdi Eren. Eren. Burada kal. Gel.
Yere oturayım biraz, yoruldum ha.
Gel Eren. Buraya gel. İp atlama oynayacağız. Gel buraya.
İp atlama mı?
Ben ipçisin, ipçi. İpçisin, ipçi.
Lan şu kedi dansını biliyorsunuz mu?
Tamam. Şey Kuzey. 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 Gel buraya, sen de ipçisin. İpçisin burada gel.
Kim ipçi?
İpçisin. İpçisin.
Oğlum böyle bir yapıyorum ben.
Gel buraya. Tamam. Emir işte kırmızılar.
İpçiler böyle yaptı.
Kırmızılar gelin benimle.
Ben kimim?
Gelin. Kırmızı yaşayanlar gelsin benim yanıma.
Ne oldu, ne oldu?
Bakın, bakın dansıma bakın.
Heh, tamam. Tamam. Şimdi bak bekle, tamam sus.
Bir dakika, bir yerimi şarja takmam lazım.
Tamam.
Şimdi burada kalın.
Buldum.
Ben bu
Duymuyorum zaten.
Şarjım az lan. Bir şarjını çıkaralım. Bir yarı şarja takalım. Tamam, bir yarı şarja taktık. Şu anda siz siyah görüyorsunuz ama ben etrafı görebiliyorum. Evet.
Tamam hadi.
Hazır mısın? Başla.
Emir gitti lan.
Bak, bak. Oğlum zıp bıp demedim.
Deniz.
Hadi hazır mısın? Hadi.
Oğlum ben gelmedim, ben gelmedim.
Bıp.
Beni unuttunuz.
Bitti.
Öyle değil. Bıp. Daha bitmeyen bir ya.
Lan oğlum beni de alın.
Emir gel şuraya, tamam.
Bitti.
Geldim.
Ne oldu?
Ne yapacağım?
Tamam hadi hadi bir şey.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan internetim gitti. La. Nasıl? İnternet gitti herhalde. My name is Richard and I'm sitting in the corner. Dun, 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 dun. Play with friends diyor. Go to public lobby. Onlar public lobby'deydi zaten. Ama inşallah aynı server'a geliriz diye düşünüyorum.
Sen kimsin?
Oğlum ben ilk turda öldüm.
Geldim geldim.
Ne?
Oğlum burada bir tane daha kurt var lan, kedi kılıklı.
Ben 4 kez geldim.
4 kez ne yaptın?
Geldim böyle böyle böyle. Böyle böyle.
Ha.
Bence kedi kılıklı kurt var burada.
Bum bum bum.
Tamam, yaşayanlar yanıma gelsin.
Ben gerçek kurdum lan, hayırdır?
Yaşayanlar yanıma gelsin.
Ya oğlum ben oynamadım ama benim bir yerim kafayı
Hayır.
Yaşayanlar.
yedi ya.
Hayır.
Tamam gel. Gel hadi sana yalakalık yapıyorum gel.
<laughs> Yap yap bana yalakalık yap.
Hadi sana şey VR'ı şey yaptığı için gel. VR'ı şey yaptığı için geç sayıyorum.
Lan oğlum uçuyorum ben.
His name is John C.
Yaşayanlar. Yaşayanlar. Yanıma gelsin. Yaşayanlar yanıma gelsin.
Ya aynı şeylerin çiftleşmesi yok.
Yaşayanlar yanıma gelsin.
Ben yaşıyorum.
Geldim atayım.
Lan yaşanmaz.
Ben de gardiyan olmak istiyorum.
Tamam. Sen de yaşıyorsun gel sen de yaşıyorsun.
Oynamadan yaşadım. Geldim geldim.
Hayırdır lan?
Tamam.
Ben gardiyanım.
Tamam devam mı devam mı?
Okey.
Bak bu
Ya devam.
Kanki bunlar ne yapıyor burada?
tamam.
Devam devam.
O kim?
O.
O tamam bu tamam bu devam.
Ya oğlum o kim lan? O ses kim?
Hayırdır oğlum sen?
Bu devam bu tamam.
Bunu görüyorum.
Hadi.
Anadolu çocuğuyuz bize.
Tamam tamam.
Beyler sakin olun.
Hangisi devam? Hangisi devam?
Devam mı?
Hangisi devam?
Sakin olun.
Tamam.
Sakin olun.
Ben gerçek kurdum lan. Hayırdır?
Bitti mi?
Hangisi devam?
Gerçek kurdum lan. Sen amca mıydın lan?
Oğlum o kim?
Ne amcası oğlum?
Amca!
Hayır.
Amca besle beni!
Ya amca.
Oğlum o kim lan?
Beyler ben sadece bir kediyim. Miyav miyav miyav.
Ya kedi miydin lan?
Hayır lan. Hayır lan.
Lan! Lan oğlum sen kimsin lan?
Köpek belli değil lan.
Ben de am.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Nereye gitti o? Gel buraya! Gel buraya!
Gel lan buraya. Oğlum.
Gel buraya!
Oğlum bir tanesi
Nereye gidiyorsun?
Gel lan buraya.
Kaçma!
Kaçma!
Miyav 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 miyav.
Kaçma! Hayır! Kovalayın şunu!
Miyav miyav miyav.
Kovalayın şunu!
Gel buraya.
Chatlersiniz kovalayın lan şunu!
Yürü yürü yürü. Lan aşağı düştü, aşağı düştü, aşağı düştü.
Oğlum o Yağız!
Aşağı burada.
Aşağı düştü, aşağı düştü.
Gel buraya.
Burada, burada, burada. Burada.
Bekleyin. Durun.
Beyler değil.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Hayır. Lan nereye gidiyor?
Hayır.
Orada.
Nereye gidiyor? Yürü yürü.
Gel lan buraya.
Durun derdini
Gel lan.
Ne?
öğrenelim.
Neredesin? Neredesin? Benim evimde misin lan?
Hayır. Oldu beni. Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum.
Gel lan buraya.
Kaçamıyorum.
Gel.
Gelme.
Ah, lan.
Gelme. Gelme.
Ay.
Gelme. Gelme. Yaklaşma. Yaklaşma. Kaç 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 kaç.
Al sana gel lan buraya.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Kaç kaç kaç.
Gel gel gel. Nam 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 nam. Nam. Gel lan buraya.
Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor.
Gel lan buraya.
Gelme.
Gel oğlum sen var ya ben. Ne yapacağım bak.
Ne olur lan?
Hayır düştüm.
Ay geber. Yaklaşma.
Top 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 top.
<laughs> Yaklaşma.
Vurma lan. Vurma lan.
Ben basketim lan.
Tamam ama seni top olarak kullanayım.
Sen kimsin lan?
Ama videonun amacı bu değil. Videonun amacı seni yemem.
Neredesin?
Nam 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 nam.
Hayır.
Lan uçuyorum. <laughs> Uçuyorum.
Uçmuyorum, kaçıyorum.
Lan.
Elim kaldı. Beni bulamaz, beni bulamaz. Nerede lan? Aha gördüm. Aha gördüm gördüm. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gitti lan o? Basketbol sahasına gitti herhalde. Göremiyorum.
Seslerin geliyor lan oğlum. Seslerin geliyor. Seslerine ben seni bulurum.
Ben seni göremiyorum. Buraya kim çizdi lan?
Arkana dönsene bir.
Niye?
Yam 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 yam. <laughs> Gelin.